Merhaba dostlar, ben Yiğit. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesin severek tükettiği sebzeli patatesli bulgur pilavı yapacağız. İsterseniz malzemelerimizi sayarak başlayalım. 2 su bardağı bulgur, yarım çorba kaşığı tereyağı tat vermesi için, yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı veya sıvı yağ, ben sıvı yağ kullandım. 1 adet büyük patates, 1 adet soğan, 1 adet kırmızı biber, 4 adet çeri domates, siz büyük domates de kullanabilirsiniz. 3 diş sarımsak, baharatlar olarak tuz, karabiber ve kekik. Bunları siz istediğiniz kadar atabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi doğrayarak başlayalım. İlk önce sebzelerimizi doğrayacağız. Ardından bulgurumuzu pişirmeye başlayacağız. İlk önce soğanımızı ince ince doğruyoruz. Soğanımızı doğradık. Şimdi sarımsaklarımızı ezip ince ince doğruyoruz. Aromasını patlattığımız sarımsaklarımızı da ince ince doğradık. Şimdi biberimizi doğrayalım. Siz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ben kırmızı biber daha lezzet verdiği için onu kullanmak istedim. Şimdi kırmızı biberimizi doğrayalım. Kırmızı biberimizi de doğradık. Sıra domateslerde. Çeri domateslerimizi de küçük küçük doğradık. Sıra patateste. Patatesi ben küp küp doğrayacağım. Daha güzel oluyor. Hem görünüş olarak hem de daha dişe dokunur. O şekilde doğrayacağız. Şimdi patateste. Patatesimiz de hazır. Hadi ocağın altını yakarak yemeğimizi yapmaya başlayalım. Daha doğrusu pilavımızı. Ocağımızın altını yaktık. Sıvı yağımızı ilave edelim. Lezzet vermesi için yarım çorba kaşığı tereyağımızı da ilave edelim. Eriyene kadar çevirelim. Ve biraz ısınsın. Sıvı yağımız ve tereyağımız kızgınlaştı. Şimdi soğan ve sarımsak karışımını tenceremize ilave ediyoruz. Ve karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Birkaç dakika kavurduktan sonra üzerine biberleri koyacağız. Geç kavrulanlar ilk önce, en son domates ve patatesi atacağız. Kavrulsun, görüşürüz. Yaklaşık 3 dakikadır soğanlarımızı yüksek ısıda çevire çevire kavuruyoruz. Şimdi daha fazla pembeleşmeden altını kısalım. Çok kısmayalım, orta derecede. Ve üzerine biberleri ilave edelim. Şöyle biberlerimizi de ilave ediyoruz. İnce doğranmış biberimiz. Bir tane biberden bu kadar çok biber oldu. Şimdi bunu da çevire çevire kavuruyoruz.
Videoya başlarken ben salça saymadım dostlar ama renk vermesi için şöyle tahta kaşığın ucuyla biber veya domates salçası da ilave edebilirsiniz. Biraz biber kavrulsun, ben şöyle tahta kaşığın ucuyla azıcık domates salçası, ev yapımı domates salçası ilave edeceğim. Hem renk verir hem güzel bir tat, daha güzel bir tat vermiş olur. Şimdi iyice kavuralım. Daha sonra salçamızı ilave edeceğiz. Biberi attıktan yaklaşık 2 dakika sonra şöyle tahta kaşığın ucuyla domates salçamızı ilave ediyoruz. Ve çevire çevire eze eze kavuruyoruz. Birkaç dakikada bu şekilde kavuralım. Dikkat edin, altını çok açmayın. Soğan ve biberiniz yanmasın. Şu an kısık ateşte benim. Siz de ona göre ayarlayın. Düşük ateşte salçamızı da kavurduk dostlar. Şimdi şöyle bir daha karıştıralım. Oo, buhar yaptı. Ve patateslerimizi ilave edelim. Çevire çevire biraz da patateslerimizi şöyle kızartalım. Patateslerimizi de yaklaşık 3 dakika kavurduk. Şimdi bulgurlarımızı yıkayacağız ve üzerine ilave edeceğiz. Bulgurlarımızı yıkıyoruz. Yıkadığımız bulguru tenceremize ilave ediyoruz. Fazla değil, bir iki dakikada bulgurlarımızı bu şekilde biraz bulgurlarımızı kavuracağız. Şimdi domatesimizi ekliyoruz. Şöyle sulu sulu. Evet, altını biraz açalım. Çevirelim. En son olarak da baharatlarımızı atıyoruz. Tuz, karabiber ve kimyon. Siz acı biber seviyorsanız pul biber veya acı kırmızı toz biber de atabilirsiniz. Şimdi biraz daha karıştıralım ve suyunu ekleyelim. Baharatlarımızı da karıştırdıktan sonra suyu ilave ediyoruz. Şöyle bir püf nokta var dostlar. Su miktarı kullandığınız malzemeye ve bulgura göre değişir. Biz malzemelerin üzeri geçecek kadar su koyuyoruz. Sıcak su koyarsanız daha iyi olur. Soğuk su koyarsanız biraz diri kalabilir. O yüzden şimdi sıcak su ilave ediyoruz. Üzeri geçene kadar. Malzemelerimizin üzerine geçene kadar suyumuzu ilave ettik. Çok koyarsanız lapa olur. Bu kadar yeterlidir. Şimdi kapağımızı kapatalım ve kısık ateşte suyunu çekmesini bekleyelim.
Şöyle delikli kapağımızı da kapatıyoruz tenceremize. Eğer delik olmazsa yanlardan sızma yapar. İyi olmaz bizim için. O yüzden delikli bir tencere kapağı kullanıyoruz. Kısık ateşe aldık ve şimdi suyu çekene kadar ara sıra kontrol ederek pişmeye bırakalım. Daha sonra tadım videosunda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Pilavımız suyunu çekti. Şimdi altını kapattık ve tencere ile kapak arasına peçete koyduk. İyice bir dinlensin. Daha lezzetli olması ve yumuşaması için bu şekilde yaptık. Tekrar merhaba dostlar. Sıra geldi tadım zamanına. Hemen kaşıkla şöyle pilavımızdan sıcakken tadına bakıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Hala buharı üzerinde. Baharatlar gayet dengeli. Tuzu ben bilerek azaltmıştım. Gayet tuz oranı da güzel. Bunun yanında ne yiyebilirsiniz? Mesela karışık turşu yiyebilirsiniz. Salatalık turşusu yiyebilirsiniz. Acı biber turşusu yiyebilirsiniz. Veya soğan doğrayıp yanında şöyle maydanozlu güzel soğan salatası da yiyebilirsiniz. Tavsiyelerim bu kadardı. Bugünlük de bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bir fikriniz, görüşünüz, öneriniz var ise yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bana abone olarak, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, afiyet olsun.